Selamun aleyküm arkadaşlar. Yani bu üzüntülü günümüzde yanımızda olan, geçmiş olsun dileklerini ileten herkesten Allah razı olsun. Belki cevap veremediğimiz kişiler olmuş olabilir. Mesajlarına, aramalarına kimse kusura bakmasın. Yani elimizden geldiği kadar cevap verdik. Yorumlara dahi olsun, telefonlara dahi olsun. <clears throat> Yani hepinize çok çok teşekkür ederim. Gerçekten <clears throat> yani çok üzüntülü bir durumdu. Yani üç gündür yani üç gündür gerçekten ne yaptığımı dahi bile bilmiyorum. Yani üzüntüden dahi ne YouTube'a falan video da atabildik. Ne de bir şey sağ olsun. Yani abim yine yardımcı olmuş. <clears throat> Oh. İki tane efsaneydi, geldi öyle gitti. Bir şey olmaz, canımız olsun. Yapacak bir şey yok. Daha nice Azat ve Firidaları yetiştiririz inşallah. Yani bundan bir şüphemiz yok. Sadece yani ben bunu bunu gördüm ki sadece bizim burada tek sıkıntımız bu tren. Yani böyle giderse <clears throat> hayvanlarımı da dahi yani alıp buradan gideceğim. Yani öyle görünüyor. Kendi kendime öyle bir karar aldım. Yani o sıkıntıdan, o stresten dolayı kendi kendime öyle bir karar aldım. Yani gerçekten en uygunu da bu. En mantıklısı da bu bence. Yani niye deseniz? Çünkü her yıl her yıl bu olay benim başıma geliyor. Geçen sene bu vakitler benim baraj köpeğime çarptı. Onu öldürdü. Ondan önceki yıl benim atıma çarptı. Yani bu yılda aynı tarihlerde, aynı şeylerde benim köpeklerime çarptı. Yani öyle gerçekten öyle üzüntülü bir durumdaydım ki yani telefonu da dahi atmıştım eve. Onu bile kullanmak istemiyordum. Yani hayvanlara da dahi bile gitmek istemiyordum. Yani o an o o stresli halimde, o bunalım halimde yani hayvanları da bile satılığa çıkardım. Ondan sonra düşündüm, taşındım. Ya burası gerçekten yani tamam tatil yönünden iyi ama hayvanlar açısından çok kötü.
O yüzden burada durmanın bir anlamı yok. Burada durup hep üzülmektense yani çekip gitmek en mantıklısı. Ha mesela ufak davar olmasaydı, yani büyük baş falan olsaydı ben köpeklerimi hiç dahi bile salmazdım. Yani ayrıyeten bir yer yapıp bütün köpeklerimi kulübelerinde hepsini bağlardım. Hiç bile gerek yoktu zaten büyük başa salmaya. <clears throat> Şimdi yani diyorsunuz ki Azat'la Frida'ya nasıl tren çarptı? Az, tamam Frida biraz rahatsızdı. Rahatsızlığın sebebi de şuydu. Yani parazit hapını vermemiştim. O yüzden bir ara kimse gelip gitmedi. Getiremedim. Bu son zamanlarda verdim. Çok şükür biraz toparlandı. Kendine geldi. Yani başka bir rahatsızlığı falan yoktu. Azat biraz e, rahatsızdı. Ona da iğnesini falan yaptım. O da çok şükür iyi oldu. Hayvanlara falan geldiler. O Polat, e, Soros, Melinda dahi geldiler onlar hayvanlara. O an e, zaten birkaç gün, üç dört gün full yağıştı zaten. Yani o yağış da bizi perişan etti. İşte bunlar tam yağış başladı. E, yavru köpek de yağışa falan, yağmura falan fazla dayanamaz. Bunlar yağmur yağınca bunlar eve e, gitmeye çalıştılar. Bunlar tam tren raylarına yetişmeden yukarıdan tren geliyordu. Yani o kadar korna çalmasına rağmen ikisi de dahi üçü, ya hiç bana mısın, tren mi geliyor? O kadar korna çalıyor. Tren durmaya çalıştı. Yani trendir. Anında duramaz ki. Arkasından nereden baksan yirmi tane bölmeler var. E, aniden duracak bir şey yok zaten. Duramaz. Mümkünatı yok. Melinda yani kıl payı kurtardı. Melinda'nın yani arkadan kuyruğuna yüzde doksan yani çarptığını yani gördüm sanki öyle bana geldi. Çünkü niye derseniz, çünkü Melinda'dan çıkan o ses yani halen halen benim kulağımda sanki çınlıyor. Halen kulağımda çınlıyor. Ondan sonra Melinda kaçtı. Evin arkasına iki kayaya. Oraya gitti. Oradan bir bağırıyor, bir kuzulduyor. Neyse. O an zaten ben düşmüştüm Azat'la e, Frida'nın derdine. Oh. Ya böyle var ya gerçekten.
Yani anlatması da dahi öyle zor. Zaten onlara dahi yani ne varsa sildim. Yani gördükçe gerçekten üzülüyorum. YouTube'dan da bir şey silmedim ama telefonla fotoğraflar olsun, videolar olsun. Ya iki gündür onlara bakıyorum, içim parçalanıyor. Vallahi yani akşam yani iftarımızı açarken dahi onlar aklıma geliyor, yemek bile yemiyorum. Oh, insan bir bir şeyi sevdiği zaman gerçekten acısı çok büyük. Normal bir şey değil. Ya benim on tane keçim gitseydi yemin olsun ben o kadar üzülmezdim. on tane keçim ölseydi o kadar üzülmezdim. Ama benim bir köpeğime bir şey olduğu zaman ben bilmiyorum yani ben çok sevdiğimden dolayı mıdır? Neydirse bilmiyorum. Gerçekten insanın içi parçalanıyor. Yani bu durumu bu durumu yani Allah düşmanımın başına da dahi vermesin. Ben çektim, ben biliyorum. Yani belki yaşayanlar da dahi belki biliyordur. Ama emin olsunlar ki benim kadar böyle acı çekmediler. Oh. İşte baktım Melinda'nın olacağı yok. İki gün yani yemek bile dahi yemedi ya. İki gün yemek bile dahi yemedi. Ben onu kayalıktan getirene kadar kucaklayıp getirmişim. Bağırıyor, kucaklıyorum, bağırıyor. Baktım kuyruğunda da kırık yok çok şükür. Ama sadece bir çarpmış. Bir de o yavruları da o halde görünce demek bunun psikolojikmen tam çöktü bu. Yani hayvanın psikolojisi insanınkinden daha yani kötü. Ben baktım yemek dahi yemiyor. Yani iştah açıcı iğneler falan vurdum. Ne yaptımsa <laughs> yemedi. En son baktım olacağı yok. Yani bu böyle üzüntüden üzüntüden dahi yemek yemiyordu ya. Üzüntü, üzüntü. Baktım olacağı yok. Akşam abimi aradım. Dedim gel. Yani o da burada değildi. O da şehir dışındaydı. Sağ olsun. <clears throat> Yani sahurdan sonra hemen çıkıp geldi. İşte sabah falan gönderdim. Dedim en azından bir veteriner de kuyruğuna da baksın. Bakmış çok şükür. Bir kuyruğunda bir şey de yok. Bir serum falan taktırdım.
Of, bir ne bileyim ya, bilmiyorum ki. Şu anda Allah'a çok şükür durumu iyi. Biraz orada kalsın. Biraz bu korkuyu atlatsın. Yani ondan sonra kızımı getireceğim. Getireceğim inşallah burada. Bağlayacağım, açmayacağım. Zaten o da artık tren raylarına korkudan kesinlikle gitmez. Tren geldiği zaman da dahi hayvanların içine koymuştum. Tren sesi geliyordu. O hayvanların içine bağırıyordu, kuzulduyordu. Yani öyle bir bunalım olmuştu. Psikolojik mena. Veteriner zaten dedi kendisi. Dedi bu psikolojik men çok sarsmış. Of. Ne yapalım? Demek her şey buraya kadarmış. Canımız sağ olsun. Sorusu da gönderme gibi bir durumum var. Zaten diğerleri burada kalsınlar. Onlar zaten gitsinler benim e, şehirdeki bahçeme gitsinler. Orada kalsınlar. Zaten yani bu yıl benim de son burada. En azından burada durmuşuz, bir çilesini çekmişiz. Bu yazında yani durmaya çalışacağım. Bakalım, o da nasip. Şimdi yani konuşuyoruz. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Bakalım, hakkımızda hayırlısı neyse o olsun. Sizin de başınızı ağrıttım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.